Gidiyoruz.
Evet oğlum, işe gidiyoruz.
İşi gidiyoruz.
Evet, işe gidiyoruz.
Baba biz işi gidiyoruz.
Ama yola bakmam lazım babacığım.
Nereye bakman lazım mı?
Hı hı.
Bunu açalım. Buraya koyalım, tamam mı?
Tamam oğlum. Hadi biraz da şöyle tutalım. Bunu da suyu çekelim. Hı. İşe mi gidiyoruz babacığım?
Evet.
Tamam. Ne yapacağız işte?
Ne yapacağız?
Hı? Ne yapacağız?
Baba güneş yiyor.
Güneş yok. Gözünü kaldır. Biz nasıl böyle gözlüklü daha yakışıklıyız değil mi?
Evet.
Böyle yap.
Baba.
Evet.
Milleti belaş. Çöp dedi araba dursun.
Araba dur orada.
Araba dur.
Çekil oradan.
Hayır. Zikir oldum arabamız işe gidiyoruz.
Çekil oradan araba, biz işe gidiyoruz diyor Fedai, duymuyor musun?
Hayır.
Kırmızı yandı. O yeşil miydi kırmızı mı?
Ba baba ben çöpse derdim yine de.
Evet, bugün seni kepçeye bindireceğim oğlum, tamam mı?
Ben tamam ben
Kırmızı yanıyor, durayım mı geçeyim mi?
kapısına kapısına dön kaç.
Kırmızı da dur.
Kapısı da.
Hangisinde geçiyorduk?
Sesildi baba sesildi kaç.
Geçiyorum babacığım, yeşil yandı.
Şeyde baba şey baba şeyde açınlar dedim baba sen tamam mı?
Hazırlan. Evet, sarıda hazırlan dedin oğlum.
Baba ben dedi ben dedi şeyde açınlar diyorum baba ama ben de ben sana arabayla çıkın buradan. Arabayla arabalar çıkın buradan.
Çekilsenize arabalar oradan ya. Bak biz işe gidiyoruz.
Baba şunu karşın.
Efendim oğlum. Hayır çıkarma, gözümü güneş alıyor babacığım, araba sürüyorum.
Baba baba baba
Hayır araba sürüyor, sus. Hayır lütfen. Çok hayır çok çok çok, çok teessüf ederim, lütfen yapma.
baba. Ama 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 ama
Hayır lütfen, hayır hayır. Hayır ama lütfen, hayır. Ayıp bir şey ama ya. Olmaz böyle, olmaz yani.
ama ben evet. Evet.
Hani kolumdan tutuyordun sen araba hareket ederken. Tut bakayım kolumdan. Tut. Heh. Tamam, bu şekilde gidiyoruz. Bunu ne yapalım?
Ama ne yapalım?
Bunu aynaya asalım mı?
Anne seni.
Tamam, böyle yapalım.
Baba, baba hadi.
Hayır, hayır, hayır. Buraya asalım. Ayna burası bak, bu da ayna.
Ay bu da anne değil.
O da ayna.
Das ayıpları kakalım.
Ha, oraya takamayız, oradan düşer ama o zaman.
Oradan düşer o zaman.
Orası dışarıda bir ayna. Biz içerideki aynaya takıyoruz oğlum.
Biz içeride anne kokos buradan düşer mi?
Hı hı.
Baba. Knock, knock. Knock. Baba.
Efendim oğlum.
Biz. Nereye gidiyoruz?
Biz Fedai ile işe gidiyoruz. Arabalar çekilin. Kırmızı sen de yeşil yan artık lütfen. Yeşil yanarsan işe gideceğiz. Yeşil yandı. Buraya gel buraya. Seni orada görmüyorum.
Baba kapı işte kaç. Baba.
Gel.
Baba şişinde kaç yine.
Evet oğlum. Sarıl koluma kocaman sarıl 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 sarıl. Heh. Evet babacığım. Araba hareket edince ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Böyle sarılıyorsun babaya ki düşmeyesin diye, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Yoksa arabadan kapı açılır. Kapıdan aşağı gidip gidersin, böyle düşersin. O zaman ben seni tutamam.
Tamam.
Onun için ne yapacaksın? Kolundan tutacaksın bu, bu arabada otururken.
Burada boşu kanıta bastım zaman böyle bir şey var yapmadım böyle kadar zaman.
Evet, düşersin tabii ki de. Bak teyze var orada. Selam ver teyzeye.
Selam. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Biz işe gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Çekilin yoldan. Ay çekildiler babacığım.
Sıkıştılar mı?
Hı hı.
Baba bir şarkıda sıkıştık.
Nereye sıkıştık oğlum?
Biraz sıkıştık. Baba.
Efendim.
Baba bir şey.
Oo. Düştük.
Uuu.
Dur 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 dur. Telefonumuzu düzeltelim. Tamam, dur. Duralım mı artık?
Güzel.
Tamam hadi gel.
Şimdi ben yapayım.